Alim Karaca, o içimizden biri. Alim Karaca dokuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Fethiye'de ev hanımı Melahat Hanım'la Muhtar Yusuf Bey'in dört çocuğundan en küçüğü olarak dünyaya gelir. İlkokulu Kumluova'da bitiren Alim Karaca, köyünde ortaokul olmadığı için küçük yaşta ailesinden ayrılıp Kalkan'a gitmek zorunda kalır. Ama zor yıllardır. Ortaokulu başarıyla bitiren genç Alim bu defa lise eğitimi için daha uzaklara, İstanbul yollarına düşecektir. İstanbul'da yalnız kaldığı ilk geceyi hiç unutmaz Alim ve o gece kendine bir söz verir. Okul hayatının ardından bir gün mutlaka geri dönecek ve doğduğu topraklara borcunu ödeyecektir. Henüz on beş yaşında gurbette bir başınayken babası Muhtar Yusuf Bey'i kaybeden genç Alim'in siyasetle ilk tanışması da o yıllarda İstanbul'da S H P Gençlik Kolları ile olacaktır. Seçim otobüsleri, miting meydanları ve seçim ofislerinde sabahlanan geceler genç Alim'in dünyasında yepyeni ufuklar açacaktır. Arkadaşları arasında sakin, uyumlu ve hoşgörülü kişiliğiyle bilinen genç Alim, er ya da geç memleketine dönüp köylü bir ailenin çocuğu olarak ezilenlerin ve mazlumların yanında yer alacaktır. Askerliğini bin dokuz yüz doksan yedi yılında Foça'da tamamlayan Alim Karaca, iki bin iki yılında İngilizce öğretmeni Çiğdem Karaca ile evlenir. Çiftin mutlulukları aileye iki bin dört yılında katılan Doğa ve iki bin on yedi yılında katılan Deniz'le perçinlenir. Siyasetin yanı sıra bir yandan da Anadolu Üniversitesi'ndeki eğitimini sürdüren Alim Karaca, otuz altı yaşındayken Kumluova Belediye Başkanı seçilecektir. Belediye başkanlığı süresince öncelikle adaletli olmayı ilke edinen Alim Karaca, ilk imar cezasını da amcaoğluna kesecektir. iki bin on dört yılına kadar devam eden belediye başkanlığı sırasında ulusal medya tarafından verilen Yılın Belediye Başkanı gibi ödüllerin yanı sıra çeşitli onur ve takdir belgelerine de layık görülen Alim Karaca, Kumluova'ya bir ilköğretim okulu, bir de lise binası kazandırmıştır. Alim Karaca'nın hizmetleri Kumluova'da bugün bile konuşulmaktadır. Gençlik yıllarında o dönemin en iyi voleybol kulüplerinden biri olan Enka Spor'da voleybol oynamış Alim Karaca, bugün de amatör olarak voleybol, futbol ve basketbol oynamaktadır. Ha, bu arada Karaca ailesinin bir diğer bireyi olan dokuz yaşındaki Tima da seçim kampanyasını yakından takip ediyor.